Kardeşim tamam tamam. Galiba bu sefer biraz fazla üstlerine gittik. Arkadaşlar isterseniz beş dakikalığına benim telefonumu kullanabilirsiniz. Telefon kriziniz geçer. Hı? Hı? Hop olmaz, kandırdım. <laughs>
Gidelim. Yoksa elimden bir kaza çıkacak.
Buna ancak gülünür zaten.
Gülün bakalım gülün. Sizi ilk fırsatta kepaze ettiğimizde de bakalım böyle gülebilecek misiniz?
Uuu, çok korktuk. Bizi kepaze edeceklermiş, duydun mu kardeşim? <laughs>
Ayberk girsene. Ayberk niye gülmüyorsun ya? Ritmimizi bozuyorsun.
İskender'in gerçek gücünü sen de görmüş olsaydın sen de gülmezdin. İsterse hepimizi gerçekten kepaze eder, tamam mı?